Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, boss kesme, daha doğrusu arena diyelim biz buna, bu seriye. Arena serimize hoş geldiniz tekrardan. Bu sefer 10 tane 15.000 levellik Dilo'ya Gamma boss'u keseceğim. Yani ben bütün eşyaları ayarladım. Bir sonrakinde de kademe kademe ilerleyeceğim. Video süresi 5 dakikaya uzun olsun. Şöyle bir 15 dakikalık bir video olsun ya da 20 dakikalık. Önce Gamma'yı keseceğim. Sonra Beta'ya gideceğim. Ondan sonra Alfa'ya gideceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki şöyle bir süreç var. Şimdi 15 tane, 10 tane 15.000 levellik var. Her biri 50k canları. Gamma'ya bu şekilde 10 tane ile gideceğim. Beta'ya 15 tane ile, Alfa'ya 20 tane ile gideceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ve bir sonraki serimizde de Dilo'lardan bir 100 kademeye çıkabilirim. Ama hangi dinozorlarla yaparız bilmiyorum. Karar vermedim henüz. Onu da yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer olmayanı, hani üstüne eğer giymeyen hayvanları öncelikle bir şey yapalım. Savaştıralım. Ondan sonra eğerlilere geçeriz. Yani saddle'lı. Üstüne binmemiz için taktığımız eğerli dinozorlara geçeriz. Evet. Şimdi ben ölümsüzüm. Bunların her birinde et var. Şöyle olacak. Ben şimdi hepsine takip eti takacağım. Hedefe yönlendireceğim. Sonra agresifleştireceğim. Agresif tuşuna basacağım. Bakalım ne olacak. Hep beraber görelim. Allah, bu seri eğlenceli oluyor ya. Bilmiyorum. Ha, oyunun bir dakika. Oyunun sesi bir tık fazla gibi sanki ya. Ha? Bana öyle mi geldi? Ana ses. Ayarları sıfırladım yanlışlıkla da. Evet, oyunun sesi bir tık fazlaymış. Tamam. Hallettik. O iş tamamdır. Ya hiç de ses gelmesin değil yani. Tamam, ben şimdi bir havaya kalkayım. Tamam kanka. Sana bir saldırsınlar bakayım. Bakalım. Bence öldürecekler gibi duruyor ama. Tamam, şimdi agresif tuşuna bastım. Tamam. Tamam. Her biri her birine saldırıyor. Güzel. O birazcık kötü oldu. Tamam.
Tamam. Önce bir daha agresif diyelim. Tamam. Etrafındakileri saldırsınlar. Ondan sonra boss'a saldırırlar. Tamam. Örümcek çok geliyor ya. Örümcek gelmese. Tamam yiyin oğlum şunu. Ne kadar çok örümcek var lan öyle. Bence biz hedef odaklı olalım. Tamam. Önceliğimiz şu olsun. Ölen var mı? 10 taneyle geldim gerçi de. Niye geri çekiliyor bu? Tamam, bunlar bende kalsın. Arada 2000 yapıştıran var. Muhtemelen şeylere vuruyor. Bug'da kaldı lan. Bug'a lan. Ulan. Boss'u bile bug'a soktum ya. Şaka gibi ya. Oğlum niye saldırmıyorsun? Alo. Hey. Öldürecekler ha. Şaka bir yana. Vallahi. 40-40 400-400 vuruyorlar kanka ya. Bence Gama için öldürecekler lan. Bug'a girdi ya lan bu. Kanka niye bug'a girdin? Öldüler lan. Vay anasını. Aferin lan size. Aslan parçalarına bak ya. Birazcık burada daha evvel ölen dinozorlarım var benim. Onların içindeki etleri kaybettik çünkü. Et topladınız mı lan? Aferin aferin. Her birinde et var. Güzel. Bunların canının dolmasını bekleyeceğim ben. Level atlamıyorlar arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Biz bir dönelim. Bir tane kaybımız yok. Ben bir 5 tane daha spamlayacağım 15.000 levellik. Ondan sonra beta'ya geçiş yapacağız. Burada olun. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kimde? Tabii ki beta'da. Hadi bakalım. Beta için de hazırız. Şimdi tekrardan çat. Alfa da hazır. Bir sonrakinde de alfaya gideceğiz. Bakalım alfada 20 tane Dilo'yla bu sefer alır mı? Demin bug'a girmişti, aldılar. Bu sefer alırlar mı sizce? Hadi bakalım, hep beraber görelim. Bence ölürler gibi bir his var içimde ama bakalım. Deminkinde bak hiçbir şey demedim. Alırlar ama bunu da söylüyorum. Bunu da ölebilirler bak.
Çünkü beta alfaya göre normale göre biraz fazla vuruyor. O yüzden hani bir de 640k can var. Bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Eğer öldüremezlerse 20.000 levellik yapmaya çalışacağım. Bak 3K vuruyor kanka. 3K 3K vuruyor bak. Bu biraz daha fazla vuruyor diğerlerine göre. Benim dinozorlarım kesinlikle ölecek kanka. Ondan eminim yani. Çünkü çok az vuruyorlar ya. Baksana. Kanka agresif yapalım en iyisi. Boss'a hiç vurmuyorlar bu arada. Şimdi vuruyorlar. Tamam. Bir tane gitti. Selamun aleyküm. Bir tane daha öldü. <clears throat> Bir tane daha öldü. Araneolar çok vuruyor ya. Abi Araneoların canlarına baksana. 8K 8K. Bu arada bir tane kaldı galiba. Araneolar olmasa Araneoları kendime tuttum da tekrar spawnlayacak gerçi ya. Kanka beta'yı kesemedik. Ben dedim ama size. Şimdi 20.000, daha doğrusu 20.000 levellik, yok 15.000 levellik spawn edelim. 22.5 olur galiba. 22.5 bin level olabilir. Öldü kanka, bunlar da öldü. Yani kastettiğim olay buydu. Çünkü çok vuruyor kanka. 3000 vuruyor ya. 3000 vuruyor, bir de çok fazla vuruyor. Dirençleri de yok hayvanların. Tabii ki. Yani bu iş birazcık zor olduğu için öldüler kanka. Bir tane Dilom kaldı. Onu da öldüreceğim. Üzgünüm. Kaybettiler çünkü. Yani bir tane de tutup bunu öldürecek değil yani. 648k canı var. Şimdi 20 tane spawn edeceğim arkadaşlar. Onunla da alfayı kesmeye çalışacağız. Ama bence çok vurduğu için bu alfa daha fazla vuracaktır. Ben iki katı yapayım. 20.000 yani 30.000 levellik dilolar yapayım. 100'er k olsun hepsinin canı. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir fight olacağını düşünüyorum. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi 20 tane, tamam mı? Bunlardan dur lan, videoyu niye durdurdum? Heh. Pardon. Yani şöyle bakalım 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 bakalım. Tamam, hepsi 110K. 20 tanesi demek 100 liradan 2 milyon demek. Ama şimdi alfa çok vuracak abi. Çünkü bu hayvanların üstünde saddle yok. Onu söyleyeyim. 30K vuruyorlar ama yani 80-80 vursalar, 800-800 vursalar yani. Hesaplıyorum ben. Öldürme ihtimalleri %12 ya da 13 falan. Bence ölecekler abi. Siz ne diyorsunuz? Tam şu an burada videoyu durdurup alt açıklama kısmına ya daha doğrusu yorum kısmına yorum bırakarak söyleyin. Öldürür ya da öldürmez diye. Bu tarz içerikleri de istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Özellikle söylüyorum bunu, vurguluyorum. Siz ne kadar çok istediğinizi beğenilerde bana gösterin. Ben de ona göre bu tarz içerikleri atmaya devam edeyim. Eğer çok beğenilirse her akşam saat 6'da, akşam 6'da yayında olacak. Eğer beğenilirse, okullar açılana kadar söyleyeyim. Pardon, okullar ne diyorum ben ya? Okullar kapanana kadar. Ama hem o ara bari boss'u ayarlasaydım da beklemeydik bu ara. Okullar açılana kadar, hala açılana kadar diyorum ya. Okullar kapanana kadar, yaz tatiline girene kadar arkadaşlar bu seriyi devam ettireceğim. Yaklaşık bir 15 bölüm falan herhalde olur gibi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Çok uğraştırıyor. Çünkü dinozorları indiriyorsun, force tame çekiyorsun falan, bayağı zor. Sanki 2 saattir video çekiyor gibiyim yani. Kolay da değil ya. Baştan söyleyeyim. Hadi bakalım. Bismillah. Alfa'yı öldürmek çok zor kanka ya. Bakalım. Bana gelmiyor. 80 80 8K 8K vuruyor kanka. Agresifleştireyim. Helal olsun lan. Oo. Anasının gözü. Abi gene baga soktular. <laughs> Öldürecekler lan. <laughs> Harbi öldürecekler. <laughs> Ama baga girdi şu an, vurmuyor. Ondan öldürecekler abi. Bak sadece dinozor spawnlıyor şu an. Baga soktular ya.
Lan dilolara bak sen ya. <laughs> Şaka gibi. Ama vurmuyor ki. Vurmazsa ölür kanka. Öldürürler bence. Bu arada canlı yayınlara ara vereceğim YouTube'da. Söyleyeyim. Böyle bir başladım ama bu seriyi devam ettireceğim abi. Çok eğlenceli. Hadi oğlum vursana, sen niye vurmuyorsun abi? Aa, ihtimallerimi boşa çıkarttı ya. Vay anasını satayım. Ulan aferin lan size. Vay anasını satayım ya. Helal olsun lan. He? Vallahi helal olsun. Öldürdüler ya lan. Cidden helal olsun ama canları çok gitti. Normal şartlarda 8K 8K vuruyor. Yani öldürebilirdi. Bizimkiler çoğunluk olarak vuruyor tabi. Ayrı bir şey 800. Yani 10 olsa 8000 yapar. 16.000 falan vuruyorlar abi. %1 milyon öldürürdü bu. Bak kesinlikle öldürürdü. Çünkü vurmadı. Bug'a girdi gene. Benim kendi şahsi fikrim öldürürdü abi. Alfa olunca ne kadar hızlı geldi gördünüz mü? Çok aşırı hızlı koştu hem de. Evet. Arkadaşlar bir sonraki tamam, sakin olun arkadaşlar. Sakin. Etrafı yemeyin. Heh. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben hemen bunu yüklemeye çalışacağım. Umarım yetişir. Yetişirse bugün paylaşmaya çalışacağım. Bence güzel bir içerikti. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız açıklama yorum kısmına yazın. İşte şöyle yaparsan böyle yapar. Ama bak saddle olmayan dinozorları deneyelim önce. Yani şöyle düşünüyorum ben. Saddle kullanmayan dinozorlarla Broodmother'ı önce bir keseyim. Yani kesmeye çalışalım. Sonra saddle kullananlara geçeriz. Onların da levellerini 1000'e 2000'e falan indiririz. Ama bunların 30 binlikleri Broodmother'ı kesti. Bir daha da keseceklerini sanmıyorum. %1 milyon kesemezler abi. Normalde. Broodmother bug'a girdiği için öldürdük. Evet. Cansınız. Seviyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.